Yo. Hayat beni parçaladı kızım. Ama sen geldin. Ve ben külümden bile seni koruyacak kadar yeniden doğdum.
Aryan. Bazen gece çökerken içimde duvarlar çatlıyor. Eski yaralarım yeniden açılıp çığlıklarını saçıyor. Ama sen o küçük sesinle dünyayı susturuyorsun. Kızım, ben karanlığı boğuyorum. Senin için yeniden ayaklanıyorum. Ben düşmemeyi sokak taşında öğrendim. Darbeleri yağmur gibi yedim ama diz çökmeyi reddettim. Sen doğunca geçmişime zincir taktım. Her gölgeden kaçtım, seni ışığıma kattım. Dünya bir labirent, sözü keskin yüzü soğuk ama senin adın geçince tüm kabuslar soluk. Ben karanlıkla dövüşürken bile içimde bir umut. Çünkü sen varsın kızım, ben artık kaybetmeye değil seni korumaya odaklı bir savaşçıyım. Sen benim küllerimdeki ışık, düştüğüm her uçurumda tutunacak tek dalımsın. Dünya üzerime çökerse bile gözümü siper eder seni kendi nefesimle saklarım. Benim savaşım sert, yollarım dikenliydi ama sen doğunca bütün acılarım sesini kesti. Sen benim hikayemin en temiz sayfasısın. Kirli bir dünyaya rağmen hiç lekelenmeyecek yanımsın. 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 Kızım, bil ki ben sadece düşmanlarla değil, kendi içimde büyüyen gölgelerle de ringe çıktım. Her yumruk geçmişimden geldi, her darbe içime battı. Ama senin geleceğin için hiçbir yaradan kaçmadım. Gözlerin ufka bakınca ben cesaret buluyorum. Titreyen ellerimi bile senin için çelik kılıç yapıyorum. Bu hayat beni öfkeyle yoğurdu ama sen doğunca o öfkenin ortasında yeni bir masumiyet doğurdu. Sana söz, baban senden önce ölmeyecek. Sen yürürken dünya bile yolunu düzeltecek. Ben gölgelerden geçtim, fırtınaları yuttum ama senin adın geçince bütün karanlığı unuttum. Sen benim küllerimdeki ışık, karanlığa meydan okuyan nadide bir çocuksun. Benim düştüğüm her çukura sen düşme diye yarınlarını zırhla kaplıyorum kızım. Sen nefes alırken dünya durur, ben ise seni korumak için yeniden savaş doğururum. Sen benim en saklı mucizemsin. Hayat beni kaç kez kırarsa kırsın, seni görünce yeniden tamamlanırım.